Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin bu sezona damga vuran dizisi Uzak Şehir'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizi çok sevildi ve reytingleri oldukça yüksek. Uzak Şehir herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi. Özellikle oyuncu kadrosu herkesin beğenisini topluyor ve her hafta pazartesini iple çeken e, seyirciler bu tarz kamera arkası paylaşımlara da yoğun ilgi gösteriyor. İşte sizler için sevilen dizimizin sevilen oyuncularının Mardin'den paylaştığı set görüntüleri. Başrollerini Ozan Akbaba'nın ve Sinem Ünsal'ın paylaştığı dizi setinden e, çift e, fotoğrafları da birer birer geldi arkadaşlar. İşte sizler için yeni bölüm setinden olan özel kareler, on beşinci bölüm özel çekimlerinden olan selfiler ve fotoğraflar videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de bu tarz görüntülerden memnunsanız ve Uzak Şehir dizisiyle ilgili yepyeni bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.